Merhaba Muhammed abi.
Merhaba. Ama değirmenin ismini unuttum.
Olsun, önemli değil abi. Abi burası neresi?
Şimdi burası Karşılar Mahallesi. Yani nasıl anlatayım sana Karşılar mı? Çunuka derler buraya. Çunuka.
Evet.
Çunuka. Yani yukarısı Karşılar Mahallesi. Yani buradan ileriden Biçimli'ye gidiliyor, Biçimli'ye.
Hı.
Yukarıya da Kadir Alak yoluna. Buradan aşağıya iniyorsan Çunuka Camisi var. O Çunuka Camisi'nden aşağı iniyorsun. Şu köprünün karşısında çok eski tarihi bir değirmen var. Ama değirmenin <laughs> ismini şu anda unuttum.
Evet.
Arkadaşlar söyledi bize. Daha önceden burada da ben canlı yayın yaptım.
Evet.
Ama unuttuk. İnşallah oraya yazar o değirmenin.
İsmini bilenler yorumlara yazarlar Muhammed abi.
Yorumlara yazarlar ama çok güzel eski bir değirmen. Yaklaşık olarak belki 100 senelik bir değirmen.
Evet.
Yani böyle tarihi bir değirmen. İşte buradan yukarıya doğru çıkıyorsun. Şurada şey var.
Şurada çok güzel bir görüntü var abi.
Evet göründü. Şelalesi var. Orada da tarihi bir köprü var. Az önce indik ya oradan arabayla.
Evet.
Orada da tarihi bir köprü.
O köprü tarihi miydi?
Tarihi bir köprü, evet.
Tamam.
Orada.
Birazdan da oraya çekeriz dönerken abi.
Oraya giderken çekersin işte.
Tamam.
Abi buradan da aşağıya doğru inen bu ırmak Çanikdere var ya, bizim Çanikdere inen.
Çanakkale Şelalesi.
Ha, oraya iniyor.
Tamam.
Oraya iniyor. Yani yolu oraya gidiyor.
Hı hı.
İşte burada öyle bir tarihi bir değirmen var. Bunu anlatıyorlar o eskiler. Yüzyıllardan beri belki de bir 200 senelik bir değirmen. Tabi restore edildi. İşte orada görüyorsunuz. Şuraya oraya gideceğiz. Yani mekan olarak
Abi bu köprünün ayakları da eski herhalde. Tarihi değil mi?
çok eski. Bak eski.
Ayaklar yani yeni, üstü yeni ama taşlara bakılırsa çok eskiye benziyor.
Evet, evet, evet. Evet, eski. Çok eski. İşte o zamanlar, çok zamanlardan bu değirmende gidip bunun işte o zaman bunun eli ediyordu işte. Zaten o zaman biliyorsun mısır çok önemli bir ihtiyaç malzemesiydi. Öyle değil mi?
Evet.
Eskiden lahanadan sarma yapardı, undan. Undan çorba yapardılar. Evet.
Şöyle bir bakalım abi. Ne var ne yok şurada hemen.
Evet, bu köprü çok eski bir köprü.
Evet.
İşte bak oradan şelale de görünüyor. Çok güzel bir şelale.
Evet, şelaleye de bakalım abi.
Aa bak. Evet. İşte bak değirmenin oğlu oradan geliyor. Burada genelde boş durmaz ama bugün boş.
Abi burada mükemmel bir manzara var ya.
Evet, çok güzel.
Muhammed abi.
Evet, evet.
Abi harika. Mükemmel, böyle sanki hiç insan eli değmemiş gibi.
Kesinlikle aynı doğal. Bak o zaman damlıyor. Bak o çok zamandı. Yaklaşık olarak şurada var işte geçit. Suyun arkasından geçiyor. Bunu da yapar. Çok zamanda burada bir şey yapmışlar. Geçit yapmışlar buraya, geçme yeri. İşte görüyorsun.
Abi mükemmel.
Ama değirmeni oğlum onu boşta şu anda eğitmediği için.
Değirmen çalışmadıydı. Suyu bu tarafa akıtıyorlar.
Evet.
Eğer değirmen çalışacaksa orayı kapatıyorlar, kapağını.
Suyu buraya veriyorlar.
Ondan sonra gördüğünüz gibi değirmen. İnşallah açıktı.
Açık mı abi?
Yok. Açık değil.
Evet. Değirmenin altına gelen su buradan geliyor değil mi abi?
Evet, buradan geliyor. İşte o değirmen çalıştığı zaman
Tamam. Şuradan kamerayı uzatıp şöyle seyirciler bakabilirler.
uzaklıktan görebiliyorsun yani. Açık değil.
Ben göremiyorum. Ne var ne yok.
Evet, değirmeni.
Abi ismi önemli değil. Mutlaka birileri bilir, hatırlar. Yorumlara yazar abi.
Ama yani bizim Tonyalı olarak diyoruz ki bazı şeylerimizi unutuyoruz mesela. Yani diyorum ki İngiltere'de bir yere gidersin. İngiltere'de bir köprü ya da bir kaleyi unutmazsın. Ama bizim yıllardan beri burada bir tane değirmenimiz var. Çok zamandan beri var.
Evet.
Değirmenin ismini unutuyoruz yani. Nedense. Bilmiyorum yani.
Bak Muhammed abi. Abi şeyi koymuşlar buraya. Hani öğütmek için taş var ya, büyük taş. Onu koymuşlar buraya. Evet bakın. Bu normal taş değil. Büyük ihtimal değirmende kullanılan bir taş. Çünkü ortası delik. Bakın.
Abi mükemmel ya. Muhammed abi.
Mükemmel değil mi?
Abi sen ne diyorsun? Şuraya baksana.
Çok güzel daha.
Abi mükemmel. Şuraya bak abi ya. Muhammed abi buraya çay içmeye gelmemiz lazım abi.
Gelelim ne zaman istersen gelelim.
Gelelim abi. Muhammed abi seyircilerimize bir tarif edebilir miyiz yolu? Çünkü çok sorun olacak bize.
Şimdi şey yol olarak nasıl gidiyor? Bu iki taraftan geliyorsun. Bu Çunuka'dan. Bizim Tonya'dan geliyorsun ya.
Evet.
Jandarma karakolu var.
Evet.
Jandarma karakolundan 200 metre geçmiyorsun. Sol tarafa bir yol sapıyor. Trenin içine doğru.
Evet.
Oradan direkt buraya geliyorsun şu yoldan.
Hı hı.
Ha, bizim geldiğimiz yoldan işte şeye doğru giderken, işte, diyelim yayla yolundan Çayırıcı'na giden yol var ya.
Evet. Evet.
O da 1 kilometre yoktu geldiğimiz yol. O 1 kilometre yoldan ileride bir tane patika yol sapıyor. Ama bu patika deyince araba kullandığımız eski taşlı bir yer.
Hı hı. Biz arabayla geldik. Sorun yok, sıkıntı yok.
Ha.
Sadece yağışlı havalarda gelmeze.
Ha biz yağışta yok, yağışta da bir sıkıntı olmaz.
Olmuyor mu?
Olmaz. Çünkü değişik bir taş var. O serdiler ya, değişik bir taş.
Evet.
Bu arabaya bir zarar vermiyor işte. Oradan geliyorsun. Yani şöyle diyeyim sana, yürüme.
Hı hı.
Yürüme yarım saatte buraya gelirsin Tonya'dan. Yürüme yarım saatte.
Aynen yürüme gelinir buraya yakın.
Yürüme evet, yürüme Tonya'dan yarım saatte gelirsin.
Abi mükemmel ya.
Evet, gerçekten işte görüyorsunuz.
Evet Muhammed abi.
Evet.
Seyircilerimize son olarak ne söylemek istiyorsun? Bundan sonra sizinle beraber bir proje yaptık.
Ya bunu
Tonya'nın her tarafını çekeceğiz.
evet, şimdi iş bütün Tonya'yı tanıtmak için sizinle beraber bu yarışa başladık.
İlk yerimiz, ilk videomuz burası.
İlk yerimiz burası oldu. İnşallah ikinci yerimiz nerede olduğunu bilmiyorum ama yani bakarsın işte, bakarsın bir kafadan eseriz, başka bir yere gideriz. Ne oldu belli değil.
Aynen, aynen.
Tonya'nın güzel yerleri var.
Evet.
Oraları inşallah seninle beraber gezeceğiz, tozacağız ve bütün dünyaya tanıtacağız Tonya'mızı.
Çekeceğiz abi. Ben elimden geleni yapacağım abi.
Biz de sana yardımcı olacağım her konuda.
Çok teşekkürler.
Onun için senin bana, benim sana ihtiyacım var.
Evet abi.
Evet tabii burası, sen burası bilmediğin için buraları genel olarak da bir arkadaşım vardı benim. O bana tarif etti. Ben burayı 60 yaşına geldim. Hatta 60 yaşını da geçtim. Geçen gün oradan bir şeye doğru gidiyordum. Yukarıya doğru, Kadıralak'a doğru bir yere gidiyordum. Adam dedi abi dedi, sen yürüyen adamsın dedi. Ya burada bir yer bizim
Değirmen var.
değirmenimiz var. İşte çok eski bir değirmen. Orayı bilmiyorsun. Yukarıda bir şelalemiz var. Eski bir köprümüz var dedi bana. Ben o zaman geldim ama o zaman bir yağmur yağıyordu. Nasıl biliyor musun? Yağmur yağdı fakat buraları sel götürüyor. Ha, buradan karşıya geçmek mümkün değildi.
Hı.
O zaman buralara geldim ve ben çok beğendim. Ya o zaman canlı yayın yaptım burada.
İkinci gelişimde size nasip oldu. Beraber nasip oldu.
Oldu. Muhammed abi başka videolarda görüşmek üzere diyelim seyircilerimize.
İnşallah buradan bütün bizi izleyenlere, Aşkınca'ya, yürüyen adamı <laughs> bizi izleyin.
Gurbetçilerimize. <laughs>
Bizi takip edin.
İyi, oldu.
Objektif haber bizde.
Evet.
Hadi görüşmek üzere.